Evet gençler, geçen videoda dişlilere giriş yapmıştık. Yani dişli sistemlerde nasıl tork ve açısal konum nasıl değişiyordu? Onların çarkların diş sayısıyla oranı nasıl bulunuyordu? Onlardan bahsetmiştim. Şimdiki videoda ise bir şafttan öbür şafta, yani bir dişliden bir diş sistemden öbür diş sisteme nasıl empedans aktarımı yapılır onu çıkartacağız. Hem öğretici bir video olacak bu size. O yüzden dinlemenizde fayda var. Şimdi şöyle bir sistem olsun. Gördüğünüz gibi şu şaftta, yani şu N1'in bağlı olduğu milde T1'lik bir tork uyguluyoruz ve theta 1'lik bir dönüş olduğunu düşünün. Ve bunun N1 kadar dişi olsun. Bu neye bağlı? N2 dişine. N2 dişli bir dişliye bağlı. N2 kadar dişi olan bir dişliye bağlı. Bu sistemde, bu sistemde tabi bunun ters yönde dönecek ve theta 2'lik bir dönüş olduğunu varsayıyoruz. Burada ne var? Bir tane J var, D var ve K var. Yani 3 tane, bunun 3 tane elemanı var. Şimdi ne yapıyorduk aslında? İlk önce ben şuradaki uyguladığım tork acaba burada ne kadarlık hissedilir? Onu bulmaya çalışayım. Aslında tork neydi? Yani şuradan uyguladığım torkla buradaki göreceğim tork arasında nasıl bir ilişki vardı? Buradaki diş sayısıyla doğru orantılıydı, değil mi? Yani T1 bölü N1, pardon T1 bölü T2 neye bağlı? Dişlerin oranına doğrudan bağlı. Yani N1 bölü N2'ye bağlı, değil mi? Bulunduğu diş sayısıyla doğru orantılı. O zaman buradan T2'yi nasıl bulursunuz? T2'de N1 çarpı, yani şuradan T2'yi çekersem T1 çarpı N2 bölü N1. Ne demek istiyor bu formül size? T1'den T2'ye geçmek istiyorsam, yani şuradaki torku hesaplamak istiyorsam, şu ters yönde olacak olan, yapmam gereken şey T1 ile N2 bölü N1'i çarpmak. Açıyı bulurken ise tam tersi N1 bölü N2'yi çarpmak. Çünkü açı neydi? Yani açısal konum, dönme miktarı nasıl belirleniyordu? O da aslında çarkın diş sayısıyla ters orantılı bir ilişki vardı, değil mi? Bir çarkta ne kadar çok diş varsa o kadar az dönerdi o çark. Yani şöyle yazmam lazım. Theta 1 bölü theta 2'nin oranı nedir? Aslında ters orantılı var bu sefer. N2 bölü ups bu ne? N1 değil mi? Buradan da theta 2 nasıl bulursunuz? Theta 1 çarpı bunun tam tersi olacak. N1 bölü N2. Tamam.
N1 bölü N2. Şimdi bunu denkleme yazalım. Şimdi şöyle bir sistem olacak. Aslında ben burada gördüklerimi şu kola aktarırsam şöyle bir şey olacak değil mi bu? Şöyle tek kol üzerinden bir tane silindirimiz var. Şu şekilde. Bu J'lik bir neydi? Eylemsizliği var bu arkadaşın. Şöyle bir piston ve şöyle bir yaya bağlı bu arkadaş. Burası D, burası da K. Tamam. Şimdi ne demiştik? Aslında şu dönüş, şu tork T1 çarpı N2 bölü N1 değil mi? N2 bölü N1 olacak. Dönüşü ne olacak? Şu dönüş miktarı da theta 1 çarpı N1 bölü N2 olacak. Denklemi yazalım. O zaman aynı bizim serbest cisim diyagramındaki gibi denklemi yazarsak eğer, uyguladığım kuvvet ne? T1 çarpı N2 bölü N1 S, tabi pardon, T1S diyeceğim yani şuraya. Şunları giderelim. T1S direkt frekansta yazıyorum. T1S çarpı N2 bölü N1, tamam. Eşittir ne? Buna karşı gelen kuvvetler değil mi? Hangi kuvvetler karşı geliyor bu arkadaşa? Aslında bu arkadaşa karşı gelen kuvvetler ne? Şu silindirin dönme miktarı çarpı, yani theta 1 S çarpı N1 bölü N2 parantezinde bunun empedansı ne? J çarpı S kare değil mi? Artı şunun empedansı D çarpı S artı K çarpı bir şey yok. Sadece K. Tamam. Frekans domaininde yazdım. Şimdi T1 ile T2'yi yalnız bırakacak şekilde ayarlayalım biz şunları. Yani yapmak istediğim şey şu. Şunu N1 bölü N2 bölü N1'den bir kurtulalım. Şunu paydasını atarsam ne olacak aslında? Yani şu N2 bölü N1'i eşitliğin öbür tarafına atıyorum. O zaman T1S ne gelecektir buradan? Theta 1 S çarpı aslında N1 bölü N2'nin karesi değil mi? N1 bölü N2'nin karesi geldi. Sonra JS kare artı DS artı K geldi. Bir adım daha atalım. Şu N1 bölü N2'yi de şu içeriye besleyelim onu, tamam mı?
Birazdan neden böyle bir şey yaptığımı anlatacağım. T1 S eşittir Theta 1 S parantezinde J çarpı N1 bölü N2'nin karesi S kare artı D çarpı N1 bölü N2'nin karesi çarpı S artı K çarpı N1 bölü N2'nin karesi. Tamam. Şimdi dikkat etmeniz gereken şey ne aslında burada? Sizin dikkat etmeniz gereken şey gençler, bakın. İşlem T1 ile Theta 1S cinsine döndü. Yani T1 uyguluyorum ve Theta 1S'in bir fonksiyonu dönüşünün üzerinden bu torku hesaplıyoruz. Yani bu tork eşittir diyorum. Aslında olay artık şu milde değil de sanki şu mil üzerindeymiş gibi. Yani ben aslında şurada gördüğüm her şeyi şu mile aktarmışım gibi oldu, değil mi? Çünkü bu mil üzerindeki empedansı, ondan sonra bu silindirin frekans domainindeki empedansını ve zaten empedans frekans domaininde olur ve K'yı aslında aktarmış oldum şu mile. Ne çıktı peki? Bunun sonucu işte J çarpı N1 bölü N2'nin karesi, D çarpı N1 bölü N2'nin karesi ve K çarpı N1 bölü N2'nin karesi. Aslında bu arkadaştan, yani şu denklemden sizin anlamanız gereken şey ne? Ben bu arkadaşların empedansını şu şafta aktarırken, yani şu mile aktarırken burada gördüğüm empedansları N1 bölü N2'nin karesiyle çarptım. Genelde nasıl hatırlayacağız derseniz aslında şu şekilde empedans aktaracaksanız siz, başka bir renkle yapalım şunu. Empedans aktarımı, yani bir dişliden bir şafttan öbür şafta empedans aktaracaksanız gençler, yapmanız gereken şey hedefteki hedef dişlinin hedef dişlinin diş sayısı bölü kaynak, yani bulunduğunuz şu anda o empedans aktarmak istediğiniz empedansların bulunduğu dişlinin, kaynak dişlinin diş sayısının Oranının, bunların birbirine oranının karesi. Tamam. Yani bakacak olursanız eğer şuraya, burada bu empedanslar var. Yani J var, JS kare, DS artı K var. Ne yapmam lazım? Aslında empedansı aktarmak için yapmam gereken şey bu arkadaşları N1 yani hedef empedans bölü N2 yani kaynak empedansının kareleriyle çarpmam gerekiyor eğer empedansları aktarmak istiyorsam. Bu videodan yani şu formülden bunu çıkartmış olduk. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdilik görüşmek üzere.